52 Ver 52.
52 değil. 51 kağıda tamamdır buraya. Ben buradan bir şeyler ummaya geldim.
Amca.
Bir şeyler ummaya geldim ben buradan.
Remzi abi zaten umduruyorum sana. 52 diyorum. Sen dediğim sözü tut.
Ya ben her zaman için söz tutarım ama aşıyor aşıyor.
Tut sözünü tut. Tut sözünü.
Beni bizim
Remzi abi sen Fatih'i dedin bir tut bakayım.
kurtaracağım.
Yok abi çıkamam çıkamam.
Abi.
30 malla şimdi ben oraya gittiğim zaman orada adama gülerler ya. Ama yok mecburiyet karşısında şimdi bu vaziyette buraya yükleniyor.
40 tane al sen de be. Var sende bu para be. 40 tane al be.
Ya yok yok. Ah olsa şimdi bile bu parayı bile çıkartmanın şeyine bakacağım 10 gün içerisinde.
Al 40 tane al vallahi.
15 gün içerisinde parça parça elime geçtikçe fethe yapacağım. Daha malı hiç görmeden etmeden çünkü neden?
Yok.
Buradaki dürüstlüğe samimiyete benim şüphem yok.
Kesinlikle. Kesinlikle. Öyle bir şey asla.
Ben bunu onu da dedim yani. Ben oradan gelmeme gerek yok.
Öyle.
Sadece yükler gelirsin kardeşim.
Amca öyle bir şey asla yok.
Heh.
Allah'ım kimsenin boğazından haram lokma geçirmesin.
Hayır sen burada buraya gelmeden ben malı senin oraya getirmem. Sen buraya geleceksin.
Ben gelemem. Yok gelemem.
Geleceksin.
Gelemem. Ben senin paranı ayarlamanın yoluna bakacağım şimdi.
Remzi abi ben mal tamam olunca seni çağıracağım buraya.
Abi yok gerek yok hiç ona. Ben biliyorum. Artık da demişler ya bir kişiyi tanıman için yılları geçirmene gerek yok. 3-5 saat bir gün yeter.
Aynen.
Bir insanı tanıyamadıktan sonra 5 yılda geçse tanıyamazsın.
5 yılda gece tanıyamazsın.
Bana bakma. Şuradan gelirken hemen ikizin suratına baktım. İkisini de anladım. Bana anlatma.
Evet.
Ticaret iyici de ben de yoruldum artık.
Sağda. Evet maşallah. Onun için de
Yumrula yumrula yumrulamayı öğrendim
Bak.
Allah'ın
diye.
Şura kaldı bir tek.
izniyle bizim bu işimiz bitmiştir.
Şura Remzi amca. Şura şura.
Doğru.
Bir tek şurası kaldı artık. Bu ticaret var ya bu ticaret.
Allah izniyle olur.
Sen şimdi onu bunu bırak. Sen de 53'ü bırak. Artık debeleni vereceğiz. 3 aşağı 5 yukarı.
Kusura bakma attık ama.
At at sıkıntı yok. Onları da temizliyoruz Remzi amca. İki tarafta 52'şer milyar. Fazla birbirinizi üzmeyi de birbirinizi kızmayı
Benim meme şansım yok. Yok yapamam ki.
Abi ben buraya 51'den fazla vermeyeceğim.
da. Remzi amca beni bir dinle, vereceksen verecek, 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 verecek diyorum sana.
Burada he, vermeyeceğim. Yok abi vermeyeceğim.
Sözümü tut.
Ben yapamayacağım sözü vermem zaten vermem.
Başka türlü bu iş olmayacak.
Yapamam zaten o kadar. Yapamayacağım sözü niye vereyim ben?
Onun için
Yalan çıktıktan sonra anlam var mı?
Allah'ın izniyle. Yok yalancı çıkmasın ama ne olur. Bir haftada toplayacağını 20 günde toplarsın o olur.
Hayır Remzi abi.
Başka bir şey olmaz.
Hayır.
3 tane 5 tane alacağın yerde bir tane 2 tane alırsın. O malın ayarını.
Remzi abi. Remzi abi bak sana kardeş bir şey diyorum bak.
Evet abi.
Senin alacağın mal birinci sınıf mal olacak. Benden 1 liraya ararken satacağın zaman 10 liradan olma. Bak beni kaçamak yollara sürekleme. Bak ben sana net konuşuyorum.
Kaçamak yurtlarına zaten sen girmezsin.
Net konuşuyorum.
Çünkü neden girmezsin Muhammed?
De ki bana Muhammed. Muhammed de ki.
Sendeki yetişme tarzı kemikleşmiş.
Tamam ben de de ki diyorum.
Kemikleştiği için tenezzül etmezsin.
Remzi abi bana de ki ben kaçmıyorum oğlum.
Heh, doğru mu?
2 milyardan kaçma diyorum. Ben sana bunu söylüyorum.
Kemikleşmiş bir insanı değiştiremezsin.
Remzi amca bir şey söylüyorum sana.
Heh.
Gel bu kardeşin sözünü tut.
Kardeşliğim bak. Aha bu da bak.
Tut bu kardeşin sözünü tut.
Bu sefer robot oldu kaldı burada.
Tam robot oldu.
Sen bu kardeşin,
Onun için de benim 50'den fazla çıkış yolum yoktu. Bu anlattı. Buna da hak verdim.
Ha.
Onun için dedim benim burada limit 51'den fazlaya gittiği zaman ben orada işin içinden çıkamam.
bu kardeşin sözünü tut. Sana bir şey söyleyeyim. Bu kardeşin sözünü tut.
Abi.
Sözünü tut, benim sözümü geç öte karşıya. O düşünsün. Benim sözümü tut.
Benim ondan şüphem yok Allah'ın izniyle.
Tut benim sözümü. Ben yaban atmam kimseye.
Şöyle düşün Remzi amca.
Sen kardeşim buraya gelmiş ha.
Konuşmanın ortasına gir. 52 gibi düşün. Bak şunu bir dur bir al demiyorum, al demiyorum, dur, al demiyorum bak.
La oğlum nasıl düşüneceğim? He.
Düşün.
Ya 52'ye bayılıyor Remzi amca da.
Düşün.
Ya yok. Ya bırak ya.
Şimdi dur.
Şimdi bir dur sen şimdi sen bugün 52'ye bayılıyor zaten de.
Yok.
Ya yok.
Şimdi
Düşün diyorum bak.
Telefon çalmış da. Efendim Sadi abi.
Ben al demiyorum. Düşün diyor.
He.
Şimdi biz oraya adam bu 20 gün içinde bu malı toplayacak.
Ha ya.
Doğru mu bu ayın içinde?
Abim alsana bir lira ya.
Yok. Yok.
Pazarlık yapıyoruz abi.
abi Remzi amcanın sigaracı vallahi çok iyi adam bak.
Vallahi bu cigarayı getirdi buraya koydular.
Böyle adam bulamazsınız vallahi. He?
Senin çıkara zaten.
Allah razı olsun. Benim cigara bitti getirdi koydular vallahi.
Yok benim sigara burada.
Fark etmiyor ki olsun bizimki sizinkisi.
İçeriden geldi o sigara oldu ya. Biliyor musun?
He.
La abi sabaya kadar içi ya.
52'ye aldım diyelim.
Remzi amca var burada, ben korkam ya.
Oraya indi. Almıyoruz 52'ye bak. Ben de hesapla.
Dur ya şu adama bak, karışmadan şunu dinleyin bir.
Lan hesapla hesapla bak. Hesapla ya. Götürdün. Nisan'a kadar. Daha malın Nisan'da karın olmayacağı belli mi senin orada?
He. Doğru.
Yiyeceğini hesapla. Mayıs'ın birine kadar yediğini hesapla ya.
Tamam aynen doğru.
Çoban parasını da koy. 55'e geliyor zaten malın senin.
Mayıs'ın biri dediğin zaman kaçıncı? Ramazan'da biz çıkarız oğlum.
Ramazan'da nereye çıkıyorsun ya?
Tamam.
Çıkar.
Tamam.
Ramazan Mart'ta.
Tamam.
Mart kaçıncı ay?
Nereye çıkıyorsun?
O zaman ben de şöyle diyorum size.
Üçüncü ay. Üçüncü ay.
Bana bakın.
Üçüncü ayda yaylada.
Remzi abi.
Üçüncü ayda çıkarım. Üçüncü ayın sonunda yine çıkarız.
İlyas.
Çıkar çıkar.
Ben önüne geçiyorum seni bir dakika.
Çıkar.
Ben seni öne geçiyorum.
Çıkarım tabii ya. Üçüncü ayın sonunda.
Sen şimdi mal alıyorsun. Mal sana 55'er milyona teslim. Malı kış sonuna kadar tohumluyorsun. Ben 20'şer milyar kâr veriyorum. Hadi. Gözüm kapalı şimdi. Senet de yapıyorum sana.
Ticareti
Zarar diyorlar.
Hadi.
görüyor musun? Ticareti görüyor musun adamlar ticareti?
Hiç zarar etme. Ben onu hesaplıyorum.
Öğren öğren.
Bir şey diyor mu?
20'şer milyar.
Dükkanda konuşuyordun. Konuşsana burada.
Lan bana ne diyorsun sen? Ben
Ben 20'şer milyar kâr veriyorum.
He.
hesapla diyor.
Aç malı kış sonuna kadar bak vereyim.
51'i veriyorsun ya diyorum ben. Onu hesaplıyor mu diyor.
55'er milyar bırak. Maliyet benim. 55'er milyar oraya.
Bak görüyor musun? Vallahi doğru diyor.
Kış sonuna kadar bak 20'şer milyar kâr veriyorum. 70'er milyar malı geri alıyorum geri.
Ama kıvırcıklar çok güzel olacak var ya.
<laughs>
Atıyorum bir hafta sonra öyle geldi ya zaten onları arpada veririz. İyice kızdırırız.
Ha.
Atlasın diye. Bir hafta sonra öyle geldikten sonra görevini yapsın. Kıvırcığı öyle bir topla ki şey iki tanesi çok önemli. Tosun. O da kısa olmasın uzun. O çok önemli. Tohumlama çok önemli. İki tane tosun onlara yetmez mi?
Oo öyle tosun. İki tane tosun yeter de.
30 mala. D'si var.
Düğeleri içinde tosun ayrı olur.
Ya Allah'ını seversen nasıl ayrı olur? Baştan konuştuk tam diye. Öyle demedik mi şimdi Muhammed?
<laughs> Ben ayrı ol dedim de sen.
Ayrı demedim, aynı dedim. Aynıyla ayrıyı karıştırmıyor.
Adam aynı aynı olacak dedi.
He.
Dedi.
La helal olsun vallahi.
Ama burası ayrı demedi.
He?
Burası
Ben demedim ki.
Aynı.
ayrı de ya.
Hayır, aynı dedim ben.
Tamam o ayrı dedi ama bu da aynı dedi yani. Dedi, adam
Tamam.
Aynı dedim.
dedi.
Ayrı Aynı.
Ha.
Dedi seni bak senin o lafını oraya aynı hadi.
Ha. Aynen.
Mal sana 52'şer 53'er.
Vallahi ben Remzi abiden yanayım Muhammed.
52 değil, 51, 51.
Ben verme şansım yok.
51. Her şeyi demişler ya demiri tavuğunda döveceksin. Şimdi yine kapırısını atarız. Adam içi rahat olur.
Remzi abi sen kırmızı 5 lira yukarı satarsın dikkat edeyim. Burada 1 lira yarama. Zaten biz onu zaten senin malı biz her yerde
Ya nasıl aramayacaksın? Ne diyorum sana?
Orayı sen
bulamayacağız.
Fakiri
bütün.
Mozot yakacağız biz senin malı yarakan.
döveceğine üstünü yırt diyorum.
Mozot.
Ticaret şeye mi?
Fakiri döveceğine üstünü yırt,
Pazarlığı mı?
Bütün.
üstünü.
Biz senden alıyoruz burada mı?
Uğraşma gerek yok fazla.
Dur bakalım.
Vallahi senden alıyoruz.
Biraz daha bir zorla da
Ya
Mozot 40 lira ya.
görürüz. Onun nabzını yokuyor.
benden yana bir tek bu çalıştı.
Valla biz giderken dönüşmüyoruz.
Olur mu abi?
Muhammed bile benden yana çalışmadı.
Biraz daha nabzını görür.
Ben hiç karışmadım abi.
Sen bir kere
Pazarlığa hiç girmedi.
Ben hiç
Remzi amca,
Anlamıyorum.
karışmadım abi. Ben karışmam.
ben dışarıdan gelen adamı her zaman takdir ederim.
Anlamıyorum dedi, doğru. Allah razı olsun.
Buraya kadar cesaret edip de gelmiş adam buraya kadar mal almaya gelmiş. Bu adam el üstünde tutulur abi.
Allah razı olsun.
Ben onu bilirim.
Allah razı olsun. Ama şu ortam
Şimdi hiç fazla da birbirinizi yormaya gerek yok. Muhammed sen de, Remzi amca sen de iki taraflı benim dediğim gibi bu iş 52'şer milyar.
doğru.
İki taraflı hayırlı olsun diyorsunuz. Öte karşıya geçiyorsunuz.
Bitme şansı yok diyor.
50, 51, 1, 1.
var var var.
Amca sen öyle diyor, o öyle diyor. Bırakıyor işleri. Bırakıyor işleri. Hiç iki yüzlü kıvrılmay. Bu iş benim dediğim yerde.
O zaman şöyle bir şey yapacağız baba.
Haksız mıyım hacı?
Ya Allah bismillah. Sen de onlar orada şeyci olsun.
Evet, ortaya bulacağız.
Ortayı bulacağız, böleceğiz. 51 buçuk.
Yo, ben zaten bak o 53 sen 51 ben ortaya laf ediyorum.
Remzi abi.
51 buçuk.
Remzi amca hiç gir işin içine girmen.
Bunu da var ya senin şu konuştuğun kelimenden cesaret aldım.
İşin içine girmen. 52'şer milyar.
51 buçuk.
Hayırlı olsun.
Onu duymuyorum bile.
51 buçuk.
Ben
52'şer mi?
51 buçuk.
ortaya laf atıyorum. Benim attığım laf vallahi ok gibi ortaya.
51 buçuk.
Benim hemen yapma şansım yok.
Kur'an çarpsın senden yana. Bak senden yana.
Remzi abi.
Ama 52'şer milyar. Hayırlı olsun. Bırak ister yap ister düz. Bana ne nerede düzelse düz.
Hadi senden daha hayırlı çünkü emeğe verecek
Demeseydi la 53.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
olan sensin. Tamam daha bitti daha.
Tüyünce hayrını gör. Ha, ben sana yapacağım malı sen bile inanamayacaksın yani.
Sen de siz de hayırlı diyorum. Tamam. Ondan şüphem yok.
Ama
Ha.
Ama koyu kırmızı olursa sen bir sağ söylememe de gerek yok.
Bir dakika. Bak şimdi bir mal çattı. Kafa bembeyaz.
Gözlerde bile leke yok diyorum.
Dur beni dinle.
dedim bak şimdi
Gözlerde. He.
Kafa bembeyaz.
He.
Arka sarı.
5 tane var canım. Senin
Dibek bak dinle.
Ha.
dediğin gibi
Ha.
Dibek gibi
5 tane var.
Ha.
düve.
Ha.
Şimdi bu düveyi almayacak mı?
Aynen doğru. Ama şuna bak. Cenab-ı Allah'ın şey dedi. Kurban olduğum Allah'ım inşallah nasip eyler de. Yalnız bundan ben kesinlikle ben sana şöyle şunu söyleyeyim. O mal dolduğu zaman 7. ayda veyahut da 8. ayda değil mi? O civarda. 7 veyahut da 8. ayda ben seni ararım.
ben 20'şer milyar her zaman kâr veriyorum mal başı.
Kardeş derim mal, bak mal doldu derim.
Remzi amca zarar ettirecek, kim birine zarar ettirecek ticaret yapmaz.
Malın müşterisini bul derim. Ben de sana şunu yaparım bak şu ateşi yanayım. Ben sevdiğim insanı tabii severim. Yani içimde kuşku olmadığı takdirde ben sana derim kardeşim malı yükle. Bir aylık süre sana derim. Yazışmamızı yaparız. Ölümlü kalımlı dünya gibi.
Ben veresiye almam zaten.
Anlatamam mı? Bir aylık süre veririm ben. Ondan sonra götür derim pazarla sen de ekmeğini ye.
Remzi abi.
Bunun ekmeğini de sana yediririm yani. Size yediririm ben.
Tamam ben de bir şey... Remzi abi.
Ben de açık konuşuyorum. Sen şimdi bundan ekşi aldın. Ben sana 20'şer milyar kar veriyorum. 55'er mal oldu sanıyorum. 75'er milyar mal benim.
Ben de sana dedim ha, onun için o malın albenisi olacak.
De ki bana 20 de ki bana
Karşıdan hitap edecek.
Ben burada Necdet.
He.
seneye bugün 20 milyardan 5 milyar daha fazla ver vermem. 20'şer milyar kar veriyorum mal başı.
İşte diyorum ya, o malın albenisi olacak. Çünkü oradaki gördüğümüz mal nereden baksan 10 aylıktan fazla. Bunun içerisinde 10 aylık da olur, toplayacağım 1 yaşında geçmiş de olur, 1,5 yaşına yakın da olur yani, belli olmaz.
Işıklı. Şimdi iyi güzel diyorsun da 20 milyar. O zaman belki piyasa 2 katlayacak. O zaman da mı 20 milyar vereceksin?
Abi her zaman yeri
Ona göre, şeye göre şeydir he.
Belki piyasa 2'ye
Ben nasıl
Değişir.
katlayacak.
10 gün içinde 52'şer milyar mal toplayacağım diyorum.
Tabii, tabii, aynen.
Yarın piyasa 60 oldu. Ben bunu nasıl diyeceğim?
Aynen. 10 günü geçirmeye çalış. Süreyi ne kadar uzatırsan o kadar iyice.
Sen abi ben ne?
Malı ne dedim ben sana? Alacaksın, aklında bırakacaksın.
Ben ne bırakamam, ben bakamam mala. Remzi abi ben bakamam diyor.
Ya o zamana kadar öyle olmaz. O zaman yer ayarlayamadan nasıl yapacağız?
10 güne kadar ben senin malı yazdıracağım. 10 güne kadar malı yazdır.
Yo 10 güne kadar götüremeyiz malı. Sen şu IBAN'ını ver ya Allah bismillah diye başlamış yapar.
Sen yeri ayarla.
Numarama IBAN'ımı at. Ziraat atarsan daha gerçi şimdi fark etmiyor hangi banka olursa.
Sen yeri ayarla.
Yo yeri biraz yeri değil parayı ayarlamaya çalışacağız.
100 balya saman ayarla. 100 balya önce ayarla.
İsmail Bey sana kalıyor yavrum. İşler bana işi bakma.
Bana diyor ki niye robot gibi düşünüyorsun, konuşmuyorsun diyor.
İsmail sen konuş.
Ben adamı çözmüşüm. Adam diyor ki ben toplar toplamaz al git malını senden uğraşacağım diyor.
Yok götüreme.
10 gün süre ver adam.
Nereye götüreceksin oradaki?
Sen kaç gün istiyor ya?
Yok 10 günde şey olmaz. En kötü şartlar altında bir 20 gün olur. En kötüsü. Muhammed'im Allah'ım utandırmasın. Onun için 15-20 günden önce
Amin.
Abi Remzi abi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Oluyor ya, biz de ISIS toplarız.
Nereye gidecekti abi bırak hayvanla? Nereye gidecekti bırak hayvanla?
Kazana.
Kazan'a gidecek.
Kazan.
Kazan buran kaç kilometre?
Kazan bilmiyorum.
450 var.
Yok.
Yok.
Yok be ne 450 İstanbul'a mı gidiyoruz?
250 kilometre ya.
Buraya gelirken hacı.
260 kilometre en baba.
Git gel diyorum ya.
Ha git gel 500 kilometre baba.
Ha, git gel 500. Ama buran 250 kilometre. Toplam şimdi 30 artı 2 olacak değil mi?
Hı hı. 30 artı 2.
30 tane 10 ay ve üzeri yapılı o gördüğümüz örnekteki gibi olacak.
Düve. He he.
2 tane de dana. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Allah razı olsun.
Allah.
Bu akşam.
Ulan.
Aynen. Aynen. Tamam. Bak. Tamam.
İyi işte Şaban abi. Gördük hadi.
Söyle bakayım.
Uzatma ulan akşam.
Bunu da öyle bak ne diye şimdi yukarı mı isteyin?
Neyle?
Bunlar bunu da işte öyle. Şimdi ben şimdi bunun değil. Bu onlardan büyük mü? Bu onlar buna ince.
Ben alışveriş yaparken yanında durma demedim mi?
Alo. Para işte Şaban abi. Para işte para.
İyi işte onlar gibi olsa değil mi?
Abi öyle olur mu ya?
Işıklı.
Şimdi bunlara biri nasıl bir kıyaslıyorsun ya?
Ya neyse iyi kaç alacağım?
Söyle bakayım abi.
İyi 55 almazsam öyle kadar.
La gözünü seveyim.
İyi o zaman çekme. O zaman çekme. Madem öyle 55 al.
Uğraşmadım ya. La abi düşün.
Ha, bak abi bir zaman dedim burada bu zala.
Abi buzağı hakkını iste bak gözünü seveyim.
Ya.
Allah Allah.
Sen bunu bedava mı alacaksın Muhammed?
Bak hiç iki bir geri ileri geri yok. Ok gibi para vereceğim. Bak ok gibi. Hiç ileri ileri yapmayacağım. Tutça bırakma. 50 milyar buzağı. Ok gibi para. Hiç ileri geri yok.
Öyle olmaz.
Hakkı mıyım abi?
Ben bazen şey.
Hakkı mı buzağının?
Ne yok.
Var mı ileri gerisi?
Ne yok. Şimdi öyle çekmez. Tamam da.
48 deme, 48 diyecektim.
Ya hayır sen 40 yok 40 ve sebeze gene çekme vallahi.
Vallahi demeyeceğim. Alışveriş oldu. 50 milyar buzağı. Hayır.
Yok şimdi onu o zaman çekme. 40 ve vallahi gene çekmem bak.
Alışveriş olsun. 50 milyar buzağı.
Yok yok. Nerede 5 kağıdı bu da basar dedim.
Tek.
Basar ha.
La abi.
Ya o zaman çekmem. Ha.
He? Efendim? Şey balık yapıyorum ya. Ha?
Yani bir de bu öyle şey bilen değil bak. Süt buzası bilen ha olsa haklısın.
Abi küçük küçük.
Ha. Bak ne?
Vallahi küçük bak.
Ya ben söyleyeceğim mi? Parası da küçük.
Ya şimdi parlak parlaklığı olsa bu tane gene bozuk para.
La dün bize topa bize varsa bir şey değil mi? Bu da şey.
Şahan abi sertlik yapma şu işi yapma gözünü seveyim ya.
Şimdi bak. Vallahi yapmıyorum. Bak 55 yap madem öyle.
Vallahi 50 milyara bu buza.
Yok yok.
La abi Erdem abi var mı yaktı? La varsa ben yanlış para versem yanlış para verdiler.
Bize öyle şey ha. Yok yok sen.
La bir Samsunlu gelse buna 48 almaz ya. 50 milyon oluyor buza hata laf ediyor bak.
Paranın üstüne para oğlum. Böyle çık çık etme ya. Aç karnı benim vallahi bak başım döndürüyorsun ya.
Ya yapıyorsa buza yapıyor da bak. 50 bin lira buza. Ta üstüne bak bir şey.
Sen 50 bazen ne dedim? 55'i buzağı al.
La Şaban abi yapsın 55 alacağım şey.
Ha. Tabii bir yerde buzağı onlar da zaten.
Şurada boş dönmeyeceğim ya.
Bir tutamamış. 55'i sen buzağı al. Ha uzatma.
La abi bu buzayı neyle alacağım? Burada bacak mı, bilek mi, arka mı, yapı mı, gözünü seveyim.
Lan ne için ya? La ya gider gider gider.
La neye gidecek? Ben gidecek diye malı
Bu buzağla kadar bu öyle buzağlar için para. Bahsettiğimizden neydi? Ha bunlar kadar.
gidecek diye yüksek mi alacağım ben buzayı?
Bunu yok.
Yüksek aldım 55 aldım 58 aldım şöyle bu buzağı.
Yok. Ya.
Masrafı nerede bu buzağın? La abi çok vallahi ya.
Yemin etme. Ben yemin ediyorum bak.
Şey dedim.
La abi bacak olsa iyi yapı olsa alacağım.
La ne o bacakta onlar? Bacak yok mu arkadaş?
Daha ben uzatma 50 milyar buzağı.
Yok sen 55 yap. Ben ne dedim ha?
Şahan abi. Şu kapıdan boş çevirme beni bak.
Bak
İki oluyor bu.
hiç yetmem.
İki oluyor.
Buzağı iyi bak öyle. Ha. Ha.
Bu buzağın hakkım var ya. 50 bin lira.
Hakkı var, daha hakkı var 55.
Sen şimdi bir şey dedim.
Hadi.
Görüyoruz her şeyi.
Aldıysa bize 54 yap madem öyle.
La abi sen boş konuşuyorsun ya.
Buradan boş gitmeyelim dediği tamam işte.
Vallahi boş konuşuyor.
Ha.
Selamünaleyküm.
Ha.
Hacım hoş geldin.
Aleykümselam dayıcım. Sağ ol, nasılsın?
Kolay gelsin. Allah'a şükür.
Madem öyle 54 yap. Madem şey etti. Ha.
Yok abi yok. O pazarı çok.
Boş ölme dedi.
Çok inan ki çok ya.
Al bu baba.
Namaz. Ya.
Al bu uzayı.
Alay dayıcım da.
Bu sürü biliyorum de al.
Ha.
Ben vermeyi de ölüyorsun.
Hı.
Ha?
Zorla aldılar bu benden. Ben vermeyi de ölüyorsun.
Ya bize öyle şey bize olsa madem öyle almadım da 54 yap madem da ha.
Abi rakam yüksek.
Al dedim dayıcım.
Dur, biz gideceğiz 55'i bunu bu köyden de alacağız bak. Biz de alacağız.
La 60'a verin o zaman da ya.
La yok abi yok yok ya.
Ha. Onu dedim ya.
O zaman da 60'a alıverin.
Öyle bir rakamlanma ya.
Muhammed.
Ya. Çok verdim ama burayı da.
Biz nasıl hafifleteceğiz buzağları? Nasıl düşüreceğiz?
Niçin ve alan satar. Eline biz mal ettik. Ben etmedim. İyi bakayım.
52'ye verin lan. Bak ağız geçerse o zaman hiç kendi salla.
Oraya 500 lira koy. Dur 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 dur.
Ağız geçerse kendi salla.
50 dur. Madem öyle.
O zaman kendi salla.
Ta vallahi 1 milyon da yapmam ya. Ta bir kişiye de Allah Allah. 52 milyar ta.
Tamam o zaman tamam dursun. Tamam. Ya.
İşte.
Biz deve gibi bizi alırdı gel 8'e. Gel etme gözünü seveyim Zeynep'e ya.
Hadi.
İyi hadi.
Bunlarla birlikte alırız.
Tamam.
Başını bozduk abi.
Dayı.
İyi Tamam hadi.
Dayı görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi bakayım.
Kalkım hadi hadi kalkın.
Ya
Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Abi iyi günler, hayırlı olsun abi.
hadi bakayım.
Ben verseydim bugün 50 kere veriyordum vallahi. Ben senin parayı mara değişmem. Tamam ondan sonra dön. Ha sen bu buzayı diyor değil mi? Yok ya yeni geldim ha.
Bunlar verildi mi Eyüp abi?
Eyüp abi verildi.
Kaç tane burası?
Video çek. Ben Muhammed sen video çek.
Ha müzik ha?
Kaç tane burası?
35.
35. Ne zaman çıkıyor?
35 lira. Fatih çek şöyle bir Fatih video al. Şimdi çık, şimdi çıkacak.
Birazdan.
Ha Çeto geldi. Dur. Çeto geldi.
Bunun canlı ortalaması ne buranın?
190, 200.
190-200. Hemen sana bir soru soracağım.
He.
Bir tane kullanıcı demiş ki ben buradan da diyelim ki bir hayvan aldım.
Tamam.
Hayvan işte 3 gün sonra, bir hafta sonra neyse hayvan öldü, bir şey oldu. O zaman sorumluluk kimde diye soruyor.
Evet. Abi sorumluluk.
Özellikle yorumlarda sorduğu için ben de bunları soracağım.
Sorumluluk şimdi bende nasıl olsun? Rabbim bile bir amel belirlemiş insanlara öleceği günü, doğacağı günü.
Ya ben aslında şöyle bir cevap verebildim ona da. Mesela diyebildim ki ben şimdi köylüden gittim buzağı aldım.
He. He.
10 gün sonra köylüden aldım, buzağı öldü.
Ona şöyle bir sorsan.
Ben şimdi köylüye geri verebilir miyim buna?
Şimdi sen şöyle sor ona.
Yok ben sormadım bak.
Ha. De ki ona yorumda yaz ki sen de altın alıyorsun de, dolar alıyorsun de. Dolar yükselirse para kazanacaksın. Düşerse niye kıyaslamıyorsun?
Onu dolarla kıyaslayamazsın şimdi. Dolar euro'na yok kıyaslayamazsın.
Bu da bir ticaret sonuçta.
Tamam bu ticaret ama ben şöyle söyleyeyim sana. Benim aklıma şöyle bir cevap.
Sağlıklı mal vermişim. Yarın bir gün ölürse benim yapacağım bir şey yok ki. Ben de bunu para verip alıyorum.
Tamam. Ben zaten şöyle bir cevap.
Kanser malımız.
Bak şöyle bir cevap verebildim ben.
Ha.
Diyebildim ki biz de köylüden mesela mal alıyoruz ya, sen köyden mal aldın. Gittin köyden 2 tane aldın. O 2 tane bir tanesi öldü. Sen ne diyeceksin köylüye?
Hiçbir şey diyemem ki.
Ha.
Mal aldım, hayırlı olsun dedim, bitti iş.
Ben zaten öyle bir cevap vermek istedim ama yine de sana sormadan böyle bir cevap da vermek istemedim. Yani sen diyorsun ki ben kısacası burada sağlıklı hayvanı teslim ediyorum veya kimden gelmek istiyorsa hayvandan eğer anlamıyorsa ha veteriner getirsin mesela.
Tabii. Veteriner getirsin. Aynen.
Gelsin.
Almasın hasta hayvan varsa. Zaten hasta hayvanla bizim işimiz yok.
Ben de aslında dedim ki buna cevap yani verecektim de yine de dedim sağ bunu dedim sorayım dedim.
Vereceksin.
Böyle gelen soruları da sana soracağım yani. Yapacak bir şey yok. Hepsini soracağım yani.
Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Burası 190-200 kilo. Eyüp abi hayırlı olsun.
Aynen. Hayırlı olsun.
Arif'ten geldi o. Ya
İçeri mi alıyorsun?
Sen de orada dur. Dur dur dur.
Maşallah maşallah. Tarih de verelim de bundan fiyatı ne oldu? 25 Mart bugün. Videolar gecikmeli geldiği için artık tarih de vereceğim.
Bunları 60'ar bine verdik.
60'ar bin. 24, 25 Mart Pazartesi 2024.
Has.
Bir tane kaldı orada.
Has.
Gördün mü? Haftaya götür hemen.
Ey maşallah. Toplarken pazarlıklara gelemedim.
Evet.
Aa!
Allah Allah Allah.
Neresi düşüyordu?
4, 6.
8. 8 geçti ya. Vallahi bir sayıyı doğru sayamaz ya. Uğraşamaz sayamaz. Kaç?
Vay! Ha!
Hey! Hey! Hey!
Ha!
Lan şu buzağı ne pişti? Yeter lan.
Kaç tane alabiliyor?
Bak.
Kaç para dersen Simi buna?
55.
He?
55.
55 vermez buna. Simi buna 55 vermez.
Gelecek.
Vermez.
Bugün yorucu bir gün ardından tekrar müşterimiz var.
Müşterimiz özel sipariş kalite dana istedi. Nasip olursa hep seçme alıyoruz böyle.
Hangi il?
Bu Ankara'ya gidecek.
Ortalama kaç kilogram canlı ağırlığında istiyor?
220 istedi. 200-220 bandında.
200-220 bandında istedi.
Kalite dana istedi. Bugün işte malı çıkardık beraber, seninle beraber.
2 saat önce gönderdik da.
2 saat önce gönderdik. Yine bir 8 tane mal aldık. Toplam arkadaşlar getiriyorlar sağ olsunlar. Bize köylerden topluyoruz.
Maşallah, bunun canlı ağırlığı ne sence?
240 kilo falan.
Bunu 55'e vermez. 65'ten kapı buna.
Açacak. 65'den açacak.
Bana kalsa öyle yani.
60'a gibi alışveriş bitecek.
Bana da öyle geliyor.
Nasip olursa bunları da Ankara'ya topluyoruz. İnşallah bakalım. Ama güzel dana değil mi?
Bu güzel maşallah.
Ha?
Maşallah var bunun ya.
Ben boyum benim 1.78.
Oradan hesaplayın da.
Burada yani. Uslu uslu. Maşallah.
Maşallah maşallah. Hakikaten güzel yani.
Oğlum. Ya bu oğlum mu olacak? Dişi çok. Ankara'da. Tohumlası.
Ankara'ya kaç tane sipariş var şimdi?
25.
25 tane. Kamyon 30-35 arası alıyor. Gerçi bunlar böyle olursa almaz. 30, 35 tane almaz.
Tabii.
Bugünkü arabada mesela 34'ten yukarı alamadı. Normalde adam 36 tane istediydi.
Tabii.
2 tane koyamadık. Niye? Arabada yer yok. Mesafe uzak.
Ya yok, doldu araba.
850 kilometre İzmir.
Vallahi
Maşallah.
zor, daha şey yapamadık yani. Kendin de görüyorsun. Arkadaş her zaman dediğim gibi 3 kuruş pahalı olsun, kalite olsun. Böyle danalara bayılıyorum ya. Uslu olsun, 1 milyar yukarı olsun, önemli değil. Dur gel. Lan babam. Ha. Gel.